Evet, ilk rakibimiz Napoli. Michael, Dumfries, Kjaer, oy İtalyan mı? Gonçalo, oha bu adam has Portekiz ya. Artık ama yeter. Takım yoksa ucuzdur. Bence de takım yoksa ucuzdur. Görev geliyor evet. Yani görev derken Ronaldo işte gelecek. Arka direkte Mbappe'yi görür mü? Göremez. Penaltı, penaltı, penaltı. Ben bedava olsa yapmam CR'ydi. Gözümden çok düştü. Hadi be abi. Yapma be abi. Sen yapma bari. Uf, Donovan çok iyi ya. 84 artı 20 açacağım. Kopya fodderlarla gibi yapılır onu. Abi beraber açalım mı 84 artı 20'ni promo gelince? Ne diyorsun bu duruma? Bence onaylıyorsun. Oğlum çıksana ha. Bordeaux SC. Çeh. Rudiger, Alaba, Martinez. Oy, Dalglish, Jesus. Tehlikeli bir takım olabilir. Çok iyisin be Donovan. Donovan'ım müthişsin. Zaten geçen seneye göre şey de abi ben yani dikkat ediyorum. Yayıncıların izlenmesi, YouTuber'ların falan hepsi şey kötü yani. Oy atağa bak. Atağa kes harbiden. Götür bakayım Messi'm. Gol. Tamam güzel. Güzel. Bu da çıkıyor. Ronaldo's. Oy Ronaldo'cu bir kardeşim geldi. Donovan akıyor. Hayır. Hayır. Çok erken. Çok erken ben. Bunun için çok erken. Lucio Vieira. Aslında Lucio ile Vieira'yı çıkardığın zaman çok çok da bir iyi kadro değil. Videosu gelecek yani. Donovan'ıma bak ya. Bu Donovan Halis mi ya? Yayını bile izlemiyorum. Senin bildirim geldiği gibi açayım dedim. Çünkü çok sıkıldım saçma salak şeyler. Abi haklısınız. Vallahi FIFA'ya ne kadar sövseniz haklısınız. Ay. Van Dijk uyuma oğlum canım benim. Adam deli deli. Manyak bu. Vallahi manyak bu. Go Ragnarok. Abi oynayacağım. Sadece biraz daha vaktimiz var. Güzel denemeydi. Güzeldi.
Offside, offside, offside. Lan offside değil ya. Patladık. Şu adamı sadece ağırlık yüzünden yenemiyoruz biliyor musunuz? Adamda yoksa harbi bir şey yok. Bu adama yenileceğiz abi zaten. Yani bu ağırlıkta yenemeyiz ki. Adam bir tık iyi çünkü. Bu ağırlıkta yenemeyiz. Adam yok etti. Yok etti. Çakalit. Alisson. Oha. Ne? Oğlum bu nasıl bir takım? Diego Carlos, Arnold, Shaw defansı. Lan Kaan bak burada PlayStation 5'te zor oyuncular var dedin. Ya gerçi ben bayağıdır hep PlayStation 5 modunda oynuyordum da. 4'e geçtikten sonra dedin ki şey daha kolay. 4 daha kolay dedim. Bir ton laf ettin. Ulan şu oyuncuların haline bak. 4'te yemin ediyorum bak bunu ben çok 4'ü de oynadım uzun zamandır. 4'te gerçekten daha iyi oyuncular var bu arada. Burada sadece düz koşanı savunacaksın ya. Ha bir de bunlar. İşte böyle olursa atabiliyorlar. Mbappe gitti. Oh. Penaltı. Kankam çık ya. Vallahi bak vakitten de tasarruf edelim. Ne diyorsun? Çıkmazsam Donovan bir şey gelebilir. Karşılaşma, müsabaka kartları. Arjantin ve şeyden. Abarttım evet pardon. Biraz ben de dozunu kaçırdım. Haklısın. Witsel. Ah. Courtois. Oha. Fofana. Bu ne lan? Kadroya bir anlam veremedim. Vallahi bir anlam veremedim. Sen var ya, sen tamam anlam verdim. Sen var ya, sen yürüyemiyor. Dolu dolu. Arzicim çok teşekkür ederim. Cansın. Maignan. Ha, sıkıntı olabilir. Yani sevinirsin gerçi hala da. Yine de ona doğru gidiyor yani.
At kanka bari. Vallahi attı lan. Allah aşkına götür. Donovan. Kessi'den götürürsün be kardeşim ya. Oy. Fena oynadık. İyi yani ben oradan topun geçeceğini hiç düşünmemiştim ama bazen denemek gerekiyor. Hayır sen niye bas? Ya! Ya ne yaptım? Ya abi şaka mı bu ya? Oğlum adam topa vurdu. Kaleci sonra. Hadi Van Dijk oğlum. Hadi benim tosunum. Hadi canım benim. Kim o? Çek şu Bennacer'i oradan ya. Adam Bennacer'le savunamazsın Van Dijk'ı. Evet savunamazsın artık hadi. Nasıl bir maç oynuyoruz biz? Abi kimse topa koşmuyor. Gözünüzü seveyim ya. Ya gözünüzü seveyim beyler ya. Of. Bu oyun benim psikolojimi bozacak beyler. Çok az kaldı. Bu oyun benim harbi psikolojimi bozacak bak. Çok az kaldı. Şu kadar falan kaldı. Şu kadar kaldı. Yok abi helal falan değil ya. Yok ya. Oyun bak oyun yazmış çizmiş. Bir şeyleri yazmış çizmiş. Biz sadece onu oynuyoruz. Bak ben söylüyorum size. Oyun bir şeyleri yazmış çizmiş. Bu maçın hikayesi belli. Biz sadece figüranız ya burada. Ah. Tamam Efe görüşürüz. Ah siktir git şimdi. Kahla FC. Pan oy. Forvet'in Mbappe olmasın ha tamam. Ana. Oha nasıl aldı oğlum oraya?
Bence bizimki sıkıntı. Bizim Mbappe sıkıntı bence. Adam oyuncu falan seçiyor. Kötü oyuncu değil ama öyle aman aman da iyi değil. Ama biz böyle mesela çok saçma bir boşluk. Yani orada benim yapabileceğim bir şey yok. Orada benim yapabileceğim hiçbir şey yok. Çok saçma bir boşluktu bu. İkinci gol de böyleydi. Yani Mendy ne yapıyor acaba orada? Bazen 54 falan doldu oluyor ama. Bu nasıl bir takım oğlum? Oğlum ne değişik bir takım. Allah Allah. Aa bu Roma Challenge'ı yapıyor lan bu. Evet, Roma Challenge'ı yapıyor bu arkadaş. Puskas önceden Roma'da mı oynamış? Öyle bir şey mi? Çok şükür. 2012'de kurmuş oğlum adam kulübünü ya. Ulan 2012'de Ultimate Team zaten 11'de mi 10'da mı başladı? <laughs> Team Chiapetto yine bir İtalyan. Hep İtalyan. Maignan, Van Dijk, Carvalho. Güzel. Mesela nasıl bende kalmaz acaba? Kalite. Gol evet. Heh, senin istediğin buydu tamam. Onun istediği buymuş. Tamam. Mugiwara FC. Ter Stegen, Marquez. Oo. Oo, uzun zamandır gördüğüm en ikonlu, en hero'lu takım. Yapacak bir şey yok abi. Yapacak bir şey yok. Bu adam çok hızlı. Siz mesela izlerken bu adamın benden hızlı olduğunu anlayabiliyor musunuz? Hani izlerken fark ediliyor mu? Ben çünkü şu anda bayağı bir fark ediyorum. Fark ediliyor değil mi? Ya çünkü genelde oynayanlara hep hızlı gelir de izleyenlere. İzleyenlere genelde benim oyunumda, rakibin oyununda hep hızlı gelir ama demek ki belli oluyor.
İyiymiş. Gayet iyiymiş yani. Tamam biz anladım, ben anladım. Tamam ben bu maçı da anladım. Hadi hadi. Aha. Çıkarma. Allah Allah Allah. Hadi. İyi savundu. Yapacak bir şey yok. İyi savundu. İyi savundu. İyiydi ya. Bu maçı yenildiğim için çok üzülmedim ama atamadık yine. Yani 7'ye 7. Maç ortada. Rakibimizin daha çok gol beklentisi var. O kazandı abi. Hak etmiş. Hak etmiş yani. Olda bilmiyorum. Belki şeyde geçerim ya. İkinci 10 maçı belki 10'da oynarım. 10'da diyorum ya. Old'da.